Merhaba arkadaşlar, yeni bir FIFA videosuyla karşınızdayım. Bu sefer FIFA oynamayacağım. Ee, coin açılımı yapacağım. Ee, yüz K paket açılımı yapacağız. Ee, bakalım neler çıkacak. Umarım güzel şampiyonlar çıkar. Ee, şimdi başlıyoruz. Bu arada dört yüz K coin satın aldım. Sırf bu videoyu çekebilmek için. Umarım bu seriyi beğenirsiniz. Ee, şimdi bakalım. Premium paket açıyoruz ve ilk şampiyonumuz geliyor arkadaşlar. Şampiyon derken oyuncuların hepsi benim için şampiyon. Haydi bakalım. Ah, bu ne ya? Evet, tırt bir şampiyon çıktı. Gördüğünüz gibi. Ee, Sandal kulüp direkt bunu R T ile mi R T ile mi gönderiyorduk ya? Oo, para çıkmış. Bunlar tabii ki de açıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ikinci on üç tane paket açacağız. on üç tane paketi de yüz K'ya. İkinci paketimizi açıyoruz. Bu ne ya? Tırt bir şampiyon. Şunu şöyle koyalım. Yani. Evet, bunu da takıma gönderdik. Üçüncü paketi açıyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir şey gelir. Aa, kaya. Nereye dayarsan daya. Şimdi bunu da gönder. üç etti. Bunu şeye gönder, sonra ben bununla bir ilgileneyim. Bu sefer direkt geçeceğim arkadaşlar. Sandro ne lan? Arkadaşlar hiç şansımız yok. Onu anladım şu an. Dördüncüyü açtık ve beşinci geliyor şu an. Direkt geçtim arkadaşlar. Of. Bunları da gönder takıma. Sonra ben onları yok edeceğim arkadaşlar. En azından zararımızı oradan karşılayacağım yani <laughs> biraz da olsa. Ve altıncı paketi açıyoruz. Altıncı, hadi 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 hadi. Bir Messi. Hadi Messi var bana bir Messi. Bu ne lan? Bu ne?
Pederson ne lan? Bununla hiç uğraşamam. Bunu sat desin. Kaçta kaldıydık? yedide kaldık arkadaşlar. Şu an yedinciyi de açıyoruz. Haydi. Umarım güzel bir şey çıkar. Hmm. İşimize yaramayan şamp-, e, futbolcular geliyor. Niye ben şampiyon diyorsam? Alışmışım böyle konuşmaya herhalde. E, bunu gönder takıma. Lan gene mi sen çıktın? Ben seni satarım. E, iki, dört, beş, altı, yedi, sekizdeyiz evet. Ve sekizinci paketi de açıyoruz arkadaşlar. beş tane kaldı. Hmm. Buradan da bir şey çıkmadı. Elimiz boş dönüyoruz. bin coin çıkmış. Ve dokuzuncu paketi de açıyoruz arkadaşlar hiç durmadan. Dediğim gibi bu seriyi beğendiyseniz kanalıma abone olup, e, videoyu da beğenirseniz gerçekten teşekkür ederim. E, Facebook sayfamda yeni açtım. Orayı da beğenirseniz gerçekten güzel olur. Bu ne ya? Saçma sapan oyuncular geliyor. Arkadaşlar kaç oldu? iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aynen. onuncuyu açıyoruz şimdi. Ya bu ne ya? Gönder takıma. O Beşiktaş olmaz. Sat gitsin ama. Bunlar şey para etmiyor zaten. on birinci pakette açıyoruz arkadaşlar. Bu paketten iyi bir şey çıkacak hissediyorum. Direkt geçiyorum hatta. Martinez seksen iki. Oo, Fabregas. Bende vardı zaten. Yani iyi hoş gelmiş. Ha, onu da ben dün satın aldım daha var ya. Şimdi ben bu Fabregas'ın ne yapayım? Nerelere göndereyim? Sen sat. Seninle uğraşamam. Evet arkadaşlar, on ikinci paketimizi de açıyoruz. Bunu da geçeceğim. Bu da güzel bir şey gelir umarım. Ondan da seksen ikilik bir oyuncu geldi. Bunlar da tırt.
Bu parayı diyor mu ki ya? Neyse ben sonra bakayım buna. Son paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Seriyi beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz güzel olur. Bu beğeniler benim, e, destekliyor, motivasyonumu sağlıyor her zaman. Video çekesim geliyor. Ve son paketi de açıyoruz arkadaşlar. Hmm, Desantic. Arkadaşlar gördüğünüz gibi, e, peki çıkmadı. Şansımız yaver geç-, geçmedi. Bundan sonraki paket açılımlarını da şansımızı artık deneyeceğiz. Umarım güzel olur. Ee, bunlar da kulübe gönder. Ruiz neymiş lan? Basat kesin bunlar uğraşma. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.